Cumhuriyet Halk Partisi insan haklarının güvencesidir. Türkiye'de temel hak ve özgürlüklerin güvence altında olduğunu söyleyebilmekten çok uzakta olduğumuzu açıklayan Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Zeliha Aksaz Şahbaz, partilerinin sağlık hakkından yaşam hakkına, eğitim hakkından barınma hakkına, insan hakları ihlallerinin önlenmesinin güvencesi olduğunu savundu. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, her yıl 10 Aralık'ta kutlanan Dünya İnsan Hakları Günü sebebiyle basın açıklamasında bulundu. Sahip olduğumuz hakların kilometre taşı olan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilişinin yıl dönümü olduğunu hatırlatan Zeliha Aksaz Şahbaz, beyannamenin kabulünün yıl dönümünde ülkemizde temel hak ve özgürlüklerinin güvence altında olduğunu söyleyebilmekten, Covid-19 salgında sağlıklı yaşam hakkımızı kullanabilmekten uzak olduğumuzu savundu. İçinde yaşadığımız dönemin hukukun üstünlüğünün değil, üstünlerin hukukunun meşrulaştırılmaya çalışıldığı çarpık, çürümüş bir dönem olduğunu ileri süren Zeliha Aksaz Şahbaz, 15 Temmuz hain darbe girişiminin ardından tek adam rejiminin yarattığı 20 Temmuz sivil darbesiyle birlikte ülkemizde hak ihlalleri katlanarak artmıştır. Ülkemizin hak ve özgürlükler karnesi, eşit, özgür ve adil bir dünya için mücadele eden bizler ve hak savunucuları açısından hak etmediğimiz bir utanç tablosudur dedi. Türkiye özgür değil, Türkiye'nin özgür olmayan ülkeler kategorisinde yer aldığını açıklayan Zeliha Aksaz Şahbaz, son 10 yılda dünya genelinde özgürlüklerin en çok gerilediği ikinci ülke konumuna düştüğünü vurguladı. Hukukun üstünlüğü endeksinde ise Türkiye'nin 2020 yılında 128 ülke içinde 107. sıraya geldi geri. Hukukun üstünlüğü endeksinde ise Türkiye'nin 2020 yılında 128 ülke içinde 107. sıraya gerilediğine dikkat çeken Zeliha Aksaz Şahbaz, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuruda 9250 başvuruyla Türkiye'nin ikinci sırada yer aldığına değindi. Barış bildirisine imza atan akademisyenlerin düşünce ve ifade özgürlüğüne ilişkin hakların ihlal edildiğine ilişkin karara rağmen OHAL Komisyonu tarafından hala görevlerine iade edilmediklerini hatırlatan Zeliha Aksaz Şahbaz, hakkında takipsizlik ya da beraat kararı verilenlerin dahi iade edilmediğini vurguladı.
Sahip olduğumuz hakların kilometre taşı olan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilişinin 72. yılındayız. Beyannamenin kabulünün yıl dönümünde ülkemizde temel hak ve özgürlüklerin güvence altında olduğunu söyleyebilmekten, Covid-19 salgınında sağlıklı yaşam hakkımızı kullanabilmekten ne yazık ki çok uzağız. İçinde yaşadığımız tek adam rejimi hukukun üstünlüğünün değil, üstünlerin hukukunun meşrulaştırılmaya çalışıldığı çarpık, çürümüş bir rejimdir. 15 Temmuz hain darbe girişiminin ardından tek adam rejiminin yarattığı 20 Temmuz sivil darbesiyle birlikte ülkemizde hak ihlalleri katlanarak artmıştır. Ülkemizin hak ve özgürlükler karnesi eşit, özgür ve adil bir dünya için mücadele eden bizler ve hak savunucuları açısından hak etmediğimiz bir utanç tablosudur. Türkiye, özgür olmayan ülkeler kategorisinde yer almış, son 10 yılda dünya genelinde özgürlüklerin en çok gerilediği ikinci ülke konumuna düşürülmüştür. Hukukun Üstünlüğü Endeksinde Türkiye 2020 yılında 128 ülke içinde 107. sıraya gerilemiş, Türkiye İnsan Hakları Mahkemesi'ne, Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuruda 9250 başvuruyla ikinci sırada yer almıştır. Barış bildirisine imza atan akademisyenlerin düşünce ve ifade özgürlüğüne ilişkin hakların ihlal edildiğine ilişkin Anayasa Mahkemesi'nin Temmuz 2019'daki kararına rağmen OHAL Komisyonu tarafından hala görevlerine iade edilmemişlerdir. <clears throat> KHK ile ihraç edilen, haklarında soruşturma sonrasında takipsizlik ya da beraat kararı verilen vatandaşlar yargı önünde aklanmış olmalarına rağmen yargı kararları hiçe sayılarak görevlerine iade edilmemiş, çoklu hak ihlalleriyle baş başa bırakılmıştır. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu tarafından açıklanan 37. Olağan Kurultay delegelerinin tamamı tarafından imzalanan 2. Yüzyıla Çağrı Beyannamemizde de yer aldığı üzere iktidarımız döneminde güçlendirilmiş parlamenter demokratik sisteme geçilecektir. Düşünceyi ifade, örgütlenme ve basın özgürlüğü koşulsuz güvence altına alınacaktır. Meslek örgütleri ve sivil toplum kuruluşları üzerindeki her türlü baskıya son verilecektir. Medya özgürlüğü evrensel ölçülerde güvence altına alınacaktır. Türkiye'nin toplumsal barışı ve huzuru sağlanacaktır. Toplumsal barış ve huzurun sağlanması için başta Kürt sorunu olmak üzere tüm toplumsal sorunlarımız demokrasi temelinde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önceliğinde çözülecektir.
Toplumsal barışın kalıcı hale getirilmesi için tüm terör örgütleri ve yeraltı suç örgütleri ile mücadele ödün vermeksizin sürdürülecektir. Türkiye'nin tam bağımsızlığı, demokrasisi ve üniter yapısı güçlendirilecektir. Kadın erkek fırsat eşitliği sağlanacak, kadına yönelik şiddetin önlenmesi öncelikli bir devlet politikası haline getirilecektir. Cumhuriyet Halk Partisi, sağlık hakkından yaşam hakkına, eğitim hakkından barınma hakkına, temel haklarımızın önündeki erişim engellerinin kaldırılmasının ve insan hakları ihlallerinin önlenmesinin güvencesidir. Saray iktidarı unutmamalıdır ki, bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğar. Dokunulamaz, devredilemez, ertelenemez olan temel hak ve hürriyetleri hiç kimsenin, hiçbir rejimin, hiçbir iktidarın geri alma hakları yoktur.